Gençler çıkın oradan bir.
Azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!
Biz özel olarak tedbir almışlar şey. Bu meydana Muammer'e geldik ama yolunu yok yani. Yok. Yolu kapatıp kapatmak döneminde ama şurada alanda mesela büyük olmadı. Tam yardımcı olduk yani. Şey yaptık. Yere gittik de amacımız şeydik ama şey oluyor. Diyorsunuz biz 20 bazen bu işi sıkıntı yaşamıyoruz yani.
Bunun izninizi
Onlar var bak şey oluyor. Bilgi verildi var ya bize. Bilgi veriliyor ya. Deniliyor ki işte burada başlayacağız değil mi? Toplanacağız değil mi başkanım? Devamlı yürünecek diyor. Biz tedbirimiz alıyor, yürümüyor.
Tamam, her zaman basın açıklaması değil ama kitleye göre yürüyüş yapıyoruz değil mi?
Ya,
Yani siz de biliyorsunuz.
Onda bilgi veriliyor.
Şimdi yol
Aşitî dixwazin jin şer naxwazin. Aşitî dixwazin jin şer naxwazin. Aşitî dixwazin. Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor.
Bir
Dominik Cumhuriyeti'nde diktatörlüğe karşı mücadele veren Mirabel kardeşler tecavüz edilip öldürüldüler. Birleşmiş Milletler 1999'daki Genel Kurulu'nda 3 kız kardeşin öldürüldüğü gün olan 25 Kasım tarihinin her yıl kadına yönelik şiddete karşı mücadele ve uluslararası dayanışma günü olarak anılmasına karar verdi. Bu karar kadına yönelik şiddetle mücadelede uluslararası hukuk ve siyaset açısından önemli bir karar oldu. Patrick, Minerva ve Maria Teresa kardeşlerin ölümünün üzerinden neredeyse yarım yüzyıl geçti. Ancak dünyanın her yerinde kadınlar hala sömürülüyor, baskı ve şiddete maruz kalıyor, öldürülüyorlar. Kadınların rengi, dili, inancı, ülkesi değişiyor ama uğradıkları şiddetin kaynağı değişmiyor. Kadına yönelik her türlü şiddet tek tek bireylerin kendi çıkmazlarından, geriliklerinden kaynaklanmıyor. Bilakis erkek egemen sistemin kendisi bu şiddeti bin yıllardır yeniden yeniden üretiyor. Kadına yönelik şiddetin %1400 arttığı, her gün yaklaşık 5 kadının en yakınındaki erkekler tarafından öldürüldüğü ülkemizde bu durum şiddetin vardığı düzeyi ve hükümetin bu sorunu çözme noktasındaki yetersizliği açıkça göstermektedir. Alınan yargı kararlarında devam eden mahkeme süreçlerinde kadın katillere haksız tahrik adı altında ceza indirimi uygulamaları eril zihniyetin devlet katındaki örneklerinden sadece birisidir. Bizler erkek adaletin vardığı bu kararı asla kabul etmiyor, vicdanlarımızda mahkum ediyoruz. Erkek adalet değil, gerçek adalet sağlanıncaya kadar mücadelemize devam edeceğimizi bir kez daha burada ifade ediyoruz. Ülkemizde 30 yılı aşkın bir süredir kirli bir çatışmalı süreç yaşanıyor. Bu ortamda kadınlar ve çocuklar şiddetin en kabasına, en vahşisine maruz kalıyor. En temel insan hakları hiçe sayılarak insanlık dışı tüm uygulamalar meşru kazanıyor. Ölümün, işkencenin, baskının çirkin yüzü hiç çekinmeksizin insanların boğazına yapışıyor. Çatışmasız bir ortamda dahi her türlü eşitsizliğe, ayrımcılığa, baskıya ve şiddete maruz kalan kadınlar ve çocuklar çatışmalı ortamların en canı yananı oluyor. Ataerkil aile ve toplum yapısı kadını 100 kez öldürmekten, diri diri toprağa gömmekten gocunmuyor. Barış isteyen, onurlu bir barış için mücadele veren kadınlar yargının ve kolluk kuvvetlerinin baskısı ve şiddetiyle karşılaşıyor. Savaş sadece ölümlerden, kayıplardan, işkencelerden ibaret değil. Ülkemizin sosyal, ekonomik, politik tüm gidişatını ve düzeyini de belirliyor. Fiziksel olarak yok edilmeyen kadınlar da ruhsal ve düşünsel anlamda yok olmanın eşiğine geliyor. Yaşam iradesini, direncini kaybediyor. Ya da göç etmeye zorlanarak yaşam alanından, çevresinden, toprağından koparılıyor. Büyük şehirlerde ve göç yaşanan illerde hem sosyal hem de ekonomik açıdan en fazla ayrımcılığa, yoksulluğa, haksızlığa ve eşitsizliğe maruz kalanlar yine kadınlar ve çocuklar oluyor.
Devletin savaş uğruna harcadığı devasa militarist bütçe ekonomik bakımdan yaşamı daha da katlanılmaz hale getiriyor. Ülkenin her yerinde kadınlar çalışma yaşamının dışına itilmiştir. Kadın istihdam oranı 90'larda %34 iken son 10 yılda %24'lere geriledi. Ülkemizde her üç kadından ikisi işsizdir. Piyasanın ucuz iş gücü olarak görülen kayıt dışı, esnek ve güvencesiz çalıştırılan kadınların kreş, ebeveyn ve süt izni gibi temel ihtiyaçları görmezden gelinerek emeği iki kat sömürülüyor. Ev içi çalışanların emeği görünmez kılınarak insanca yaşama koşullarından yoksun bırakılıyorlar. Özellikle erkek egemen sistemin belki çeşitli dinsel görüşleri ve içine sindirilerek geliştirdiği kırım politikalarının belki de en vahşi ve barbar örneklerini biz geçtiğimiz dönem içerisinde Orta Doğu'da uygulanan politikalar ve Rojava şahsında IŞİD'in geliştirdiği vahşet politikalarında gördük. Orada da en temel hedef kadınlardı. Ve biz bu saldırıları kadına dönük geliştirilen bu yönelimin aslında ideolojik olduğunu, sosyal, sistemli ve kapsamlı bir konseptin ürünü olduğunu düşünüyoruz. Devlet aklını, erkek aklının erk ve iktidarın aslında geliştirdiği kırım politikaları olduğunu düşünüyoruz. IŞİD zihniyetinin aynı konseptin, aynı karanlık zihniyetin ve karanlığın efendilerinin geliştiği stratejilerin özellikle son aylarda il ve ilçelerde, kent merkezlerinde öz yönetim ilanları ile birlikte geliştirilen kadına dönük saldırılar da ve izlenen politikalar da kendisini gösterdiğini biliyoruz. Kadınlara biçilen tarihsel misyonun, kadına biçilen tarihsel rolün tersine çevrildiği yerde bu saldırılar yoğunlaştı ve derinleşti. Tam da bu nedenle böylesine ideolojik bir saldırıyla karşı karşıyayken elbette kadınların kendisini meşru düzeyde savunmasının bir hak olduğu ortada. Bu kadar barbarca ve vahşice yönelim karşısında neredeyse yaşamın her alanında öne çıkarılan kırım politikaları karşısında kendi özünü savunmanın, kendi varlığını savunmanın en doğal ahlak haktır.
Bijî berxwedana jinan! Bijî berxwedana jinan! Bijî berxwedana jinan!
Bu da aslında stratejik olarak bakıldığında kadınlara biçilen klasik mağdureler rolünün ters yüz edildiğini gösteriyor. Bizler kadınları sadece salt kurbanlar ya da klasik anlamda mağdureler olarak kendisini tanımlamasını kabul etmiyoruz. Bunun karşısında dinamik bir güç olarak, dinamik bir mücadele gücü olarak kendi kaderini kendisinin belirleyeceği, öz savunmasının varlıksal olarak sağlanabileceğini, bunu çok güçlü mücadele azmi, bilinci ve direnciyle geliştirebileceğimize inanıyoruz.
Biz Siverek Kadın Platformu olarak yıllardır emek ve demokrasi mücadelesiyle kadın özgürlük mücadelesinin birbirinden ayrılmaz olduğunun bilinciyle kadına yönelik her türlü ayrımcılığa ve şiddete karşı mücadele yürütmeye devam ediyoruz. Biliyoruz ki kadına yönelik şiddetin kaynağı erkek egemen zihniyet ve onun ördüğü yaşam sistemidir. Bu bakımdan Mirabel kardeşlerin direnişinde olduğu gibi toplumlara barışı, gerçek demokrasiyi ve özgürlüğü kadının örgütlü gücü ve dayanışması getirecektir.
Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî.
Mağdur değil, öz savunmadan gücünü alan kadınlarız. Bu temelde direnen ve savaşan kadınlara selam olsun. Televizyon gösterimimize arkadaşlar saat 7'de başlayacaktır. Bütün kadın arkadaşlarımızı bekliyoruz. Bir de yarınki Urfa yürüyüşümüze de bekliyoruz. Boyama işlemimiz devam edecek. Bütün kadın arkadaşları da bekliyoruz.
Arkadaş, akşam
şu kelebeği boyayalım. Beraber ikimiz.
Saat 7'de.
Allah topuna topu sahibiyim. Allah kitabı topu sahibiyim. Hasan bu bedeler
Bu siyahtır değil mi? Burası hepsi siyah.
Hayır bak bu kadının içi hepsi siyahtır. Ama bak bu kadının içi hepsi siyah.
Ya sarı.
Kadın saçları da siyahtır ha.
Yavrum bir şey değil. Biz de dönüyoruz.